The word for hunger.
Şimdi arkadaşlar, Instagram'a bir video yüklediğimiz zaman yüksek kalitede yüklemek istiyorsak öncelikle videomuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Akabinde burada sizlere açıklamanızı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Şuradan kapağı da bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Akabinde sağ üstte bitti diyoruz. Biraz aşağı geldikten sonra diğer seçenekler kısmı var. Diğer seçeneklerde burada en yüksek kalitede yükle kısmı var. Yükleme daha uzun sürse bile her zaman en yüksek kalitede Reels videoları yükle. Bu ayar kapalı olduğunda yükleme kalitesini ağ koşullarına uyacak şekilde otomatik olarak ayarlayacağız. Sizler bunu aktif hale getirdiğiniz zaman videonuz yüksek kalitede yüklenecektir. Çözünürlük düşmeden yükleyebilirsiniz. Bunun gibi öğrenmek istediğiniz başka detaylar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada mesela bu Reels videosunun beğenme sayısını gizleyebilirsiniz. Paylaşmasını, paylaşma sayılarını gizleyebilirsiniz gibi açıklamalar var. Alt yazılar, alt yazılar otomatik olarak çevrilsin mi, olsun mu ya da olmasın. Bunları bu şekilde buradan seçebilirsiniz. Seçtikten sonra buradan paylaş dediğimiz zaman paylaşacaktır.